Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paycell'de nasıl bedava puan kazanılır onu göstereceğim. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Öncelikle arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim şu an bin sekiz yüz üç puanım var. Ama ben harcadım. Bakın bir dakika. Benim on bir puan kazan, on bir bin puan kazanmıştım. Ee, şey aldım işte yirmi T L Google Play kod falan aldım burada. Gördüğünüz gibi e, günlük bir gigabayt var bin puana. Bunu alabiliyorum. Şu an çünkü bin sekiz yüz üç puanım kaldı. Google Play kodları var işte iki bin beş yüz puana. Ben hem bunu aldım hem de yirmi T L Google Play kuponu aldım. Öncelikle yapmanız gerekenleri göstereceğim. Şu bir dakika göstereyim. Sağ üstte böyle insan fotoğrafı gibi bir şey var. Ay sol üstte pardon. Ona tıklıyorsunuz. Arkadaşlarım davet et var ya arkadaş, şu üçüncü sırada. Sizde onun altına e, bir şey olması lazım. Nasıl diyeyim? Davet kodunu gir diye. Ona tıklayacaksınız. İsterseniz e, şu an benim gö- ekranda gördüğünüz kodu da girebilirsiniz oraya. Yani girirse iki, ikimiz de yani bin puan kazanıyoruz. Ve bu bin puanlarla e, paylaştıkça kazanıyorsunuz yani. Arkadaşlarınıza gösterin e, dilerseniz. İşte böyle artıyor, artıyor, artıyor. Böyle işte ben mesela on bir kişiye göstermişim. on bir binim olmuş. Siz de mesela bana atabilirsiniz. Bak benim numaramdan. İkimiz de kazanırız yani. Bakın siz de arkadaşlarını davet et değil. Onun altındaki. Arkadaş kodunu girme. Öyle bir şey yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ona tıklıyorsun işte bu, e, bunu yazıyorsunuz. Bu kodu. Davet kodunuz yazıyor orada. O kodu yazıyorsunuz. İşte arkadaşlar bu kadardı bugün size göstereceğim şeyler. Bir dahaki video için kaçırmayın. Zil tuşunu açarsanız çok sevinirim. Bye bye.